Look into the light, to the light, to the light, to the light.
Arkadaşlar, Ankara'dan güzel güneşli bir günden hepinize merhabalar. Bugün Aprilia S R yüz yirmi beşi bir rodaj bakımına götürelim dedik. Yolda giderken de kısa bir video atalım. Yani motorla ilgili söyleyebileceğim en güzel şey hafif, atik, seri, görünüşünde göreceli olarak güzel olması. yüz yirmi beş C C'lik bir motor olmasına rağmen ivmelenmesi falan oldukça hoş. Yani benim gibi ağır kilolu birileri bile rahatlıkla yüz kilometre ve üzeri hızları görebilir. Zaten yani gördüğünüz gibi bakın seksenlere doksanlara çok rahat bir şekilde gidiyor. Yani motor baykuş gibi süzülüyor. Zaten bu motorun ismini de kırmızı baykuş koyduk. Süzülerek gayet güzel bir şekilde gidiyor. Motor sessiz. Bir patırtısı yok. Kullanımı rahat. Oturumu rahat ama sele biraz daha yumuşak olabilirdi sanki. Yani pozisyon olarak fena değil. Kendinizi biraz alçakta değil de yüksekte hissediyorsunuz. Yani buna seviyorsanız, alışıksanız oturumu rahat ama selesi biraz daha yumuşak olabilirdi. Motoru artçıyla da denedik. Yani arkada artçı olmasına rağmen hızında tabii ki bir düşme kaybı yaşanıyor. Yaşanmıyor desek yalan olur ama hani motor bayılmıyor, ölmüyor. Yokuş yukarı çıkarken de rahat bir şekilde çıkabiliyorsunuz. Rahat bir şekilde derken yani arkanızda artçı varken dik bir yokuşu yine bir altmışlarda falan çıkabiliyorsunuz. Bakalım herter bize ne kadar bir bakım masrafı çıkartacak, neler yapacaklar. Bakıp göreceğiz. Yani yoğun İstanbul yolu trafiğinde bile gördüğünüz gibi güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz.
Gidişi, manevrası falan oldukça hoş bir motosiklet. Hani şimdi buna şey diyenler var. Aprilia'nın çıkarttığı en dandik motosiklet türünde eleştiri yapanlar olmuş sanıyorum. Hani ben görmedim ama öyle bir söyleyen olmuş. Yani şunu söyleyebilirim. Malzeme kalitesi açısından tabii ki öyle çok üst düzey bir şey beklemeyin. Ama gerek gidişi, gerek konfor, gerek görünüşü ve cazip fiyatıyla, yani birçok Cinli veya oğlum motosikletle aynı sınıftaki motosikletlerden daha ucuz. Ne, ne, daha ucuz olmasına rağmen oldukça da güzel, konforlu. Yani bu sınıfındaki scooter tarzında motosiklet almak isteyenlere ben tavsiye ederim. Bakın yaklaşık bin altı yüz kilometre olmuş. Hani böyle şehir içi arabayı ya da kocaman motoru çıkartayım değil de hemen ayağımı yerden keseyim, pratik bir şekilde vış vış gideyim geleyim, işimi halledeyim diyorsanız on numara beş yıldız bir motosiklet. Gerçekten keyifli. Ama bütün motosikletler tabii ki sürmesi keyifli ama Aprilia'nın bu kadar uygun fiyatlı, göreceli ulaşılabilir, oldukça ulaşılabilir bir motor yapmış olması da sevindirici. Adamlar yapmışlar. Yani şimdi daha ne istiyorsunuz? doksan liraya, yüz liraya İtalyan malı yüz yirmi beşlik süzülen bir skuter alıyorsunuz. Daha ne olsun? Gayet pratik. Sürmesi, kullanımı. Hem bütçe dostu, hem ehliyet dostu. Güzel, konforlu bir motosiklet. Frenlere bakın, görüyorsunuz. Hop, basınca duruyor. Gazı açınca gidiyor. seksene kadar gayet hızlı bir şekilde ivmeleniyor. A B S'li olmamasına rağmen yani zaten yüksek süratlere çıkmanız için de fren performansı da oldukça yeterli. Yalnız sadece tek ön fren yapmayın. <coughs> Önlü arkalı beraber dengeli bir şekilde kullanırsanız kazasız belasız güzel seyahatler yapabileceğinizi düşünüyorum. Yani motorla ilgili <coughs> tekrar kusura bakmayın. Hıçkırık geldi. Olumsuz sayılabilecek tek şey, yani ön süspansiyonları, çukurları veya işte eğimleri şeyleri biraz bana göre biraz fazla hissettiriyor. Yani daha yumuşak bir süspansiyon sistemi yapabilirlermiş. Yani motor giderken yoldaki, yani kusursuz yollarda sıkıntı yok ama biraz böyle bozuk yollarda veya hafif çukurlu, girintili çıkıntılı yollarda lastikler o şeyi hissettiriyor. Yolun engebelerini. Yani bu daha yumuşak olabilirmiş. Yani bunlar daha az hissettirecek bir şekilde yapabilirlermiş. Motosikletle ilgili söyleyebileceğim, yani benim deneyimlerime göre, gözlemlerime göre kusur söyleyebileceğim bu. Yani gördüğünüz gibi yani ma- malzeme kalitesi de aman aman bir şey değil zaten diyoruz. Çünkü hani segmentindeki en uygun fiyatlı motorlardan bir tanesi kendisi. O yüzden hani osu yok, şusu yokmuş, busu yokmuş diyemeyiz. Temel olarak motor her türlü ihtiyacınıza cevap verecek şekilde donanımlara sahip. Tabii virajı çok iyi alamadık. Ama Allah'tan yavaş gidiyoruz. İşte o yüzden hız yapmamakta trafikte her zaman için fayda var. Benim şu an söyleyebileceklerim bunlar. Bakalım servise gidince servisteki ustalar ne diyecekler, ne ceza kesecekler. Görüp göreceğiz, sizlerle paylaşacağız. Yani sizin de gördüğünüz üzere öyle pek rizikolu sürüşler yapmamaya özen gösteriyorum. Hani böyle mesleği kargoculuk olan, kuryelik olan arkadaşlar genelde böyle daha aksiyonlu kullanıyorlar bu tip motorları ama biz prensip gereği öyle aralara, ortalara gir çık, ani hareketler yap vesaire şeyler yapmıyoruz, önermiyoruz.
Gayet dikkatli bir şekilde kullanıyoruz motorumuzu. Baykuş akıyor görüyorsunuz. Kırmızı baykuş. Bu arada servis servisi yaklaşık doksan bakmıyor, doksan beş yürüyor. Buralara biraz daha ekstra dikkat etmek lazım. Buralardan çıkanlar çok olabilir. Tam üstüne Evet. Bugün itibariyle üstüne yanına dayı, dayı dikkat et. Dayarlar. Evet. Ha, bizim servis de orada. Buraya ilk defa geliyorum. Bakalım inşallah diğerki gibi hayal kırıklığı yaşamayız. Suzuki Herter. Nişanlı mı acaba? Bakalım neresiymiş? <clears throat> Aşağı mı? Hoş bulduk. Aşağı mı?
Neydi işlem?
Bakım.
Bakın mı?
Hı hı.
Şöyle kenara çekin. Minibüsün arkasına doğru girin.
Teşekkürler.
Yukarıda motosikletlerimiz var. Yardımcı olsun.
<clears throat> Evet, servisin içi her, öyle Herter Otomotiv'in servisi. Şurada güzel Aprilia'lar servise gelmiş herhalde. Meşhur Ruhi Usta buralarda yok. En son bildiğim kadarıyla ayrılmıştı. Şimdilik bu kadar. Arkadaşlar merhaba. Motorumuzun rodaj bakımı yapıldı. Rodaj bakımında yağ değişimi yapılıyor. Çeşitli kontroller yapılıyor. Rodaj bakımını Herter'de yaptık. Ankara Herter'de. Diğerini zaten asla yapıyor. Yiğit Bey ilgilendi sağ olsun. Onun haricinde şimdi rodajdan sonra, rodaj bakımından sonra performansında bir değişiklik var mı? Motorun onu anlamaya çalışacağız.
Yani kalkış ve ivmelenmede herhangi bir farklılık ben göze çarpan büyük bir farklılık göremedim. Seri gene aynı şekilde. Daha önce söylediğim gibi motosikletimizin fren tutuşları oldukça yerinde. A B S'li değil ama hani bu yüz yirmi beşlik bu çaptaki motor içinde çok gerektirmediğini gösteriyor zaten. Çıktığımız maksimum seksen doksan C B S iş yapıyor. Düzgün bir şekilde, dengeli bir şekilde duruyor. Biraz önceki örnekte size gösterdiğim gibi şu viraj çok enteresan, keskin bir viraj. Evet. Rodaj sonrası sürüş deneyimimiz şu ana kadar sorunsuz bir şekilde geçti. Ekrandaki servis işareti, yani işareti falan söylemişler. Gerekli bakımları, yağ, yağ, yağ filtre ve yağ değişimi haricinde motosikletin gerekli kontrollerini yaptıklarını söylediler. Oo, sanki ön amortisörde de birazcık iyileşme gördüm. Daha oraya da bir ayar mı yaptılar? Çünkü onu söylemiştim. Hafif belli belirsiz bir daha bir yumuşak olduğunu hissettim. Bu da güzel, sevindirici. Çünkü motorun tek negatif kusuru olarak adlandırabileceğim şey motorun ön süspansiyonunun sert, işte bozuk yolları, çukurları, kasıkları çok hissettiriyor olması idi. Şu zamana kadarki olmuş deneyimimden bunu bakın görmüş olduğunuz gibi motosikleti yani küçük skuter olmasına rağmen sanki bir otomobilmiş gibi sürüyorum. Yani öyle aralara, derelere girmiyorum. Çok, yani çok elzem olmadıkça öyle işlere kalkışmıyorum. Sadece tamamen trafik durmuş vaziyette ise yani yeterli güvenli boşluk varsa Yani ne kendimi ne de diğer araçları sıkıntıya atacak bir durum olmadığına kanaat getirdiğin zaman araçların arasına gidiyoruz. Çünkü trafikte araçların arasından gitmek gibi bir kavram normalde yok. Yani öyle, öyle bir kural yok. Nasıl araçların motosikletlere saygı göstermesini istiyorsak bizim de o şekilde araç sürmemiz gerekmekte. Sinyalimizi çakalım. Dikkatinin yanından geçelim bu şekilde. Frenler roket. Tek tek deniyorum bak. Arka, ön, arka, ön, all together. Bunda bir kaza olmuş galiba. Sıkıntı. Sıkıntıdan uzaklaşalım. Sıkıntıları sevmeyiz. Oo, yanıyorsun. Ladder. Babana yol ver. Bir de öyle tipler var ya. Babana yol ver. Lastikçi dayı. Nereye gitti? Şu arabayla mı? He? Sağ ol.
Look into the light, to the light, to the light, to the light.